Herkese merhabalar. Tekrardan karşınıza geldim. Sevgili dostlarım, güzel bir pazartesi günü geçirmenizi diliyorum tabii ki. Ee, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Hasta olan arkadaşlarım şifalanmış bir şekilde e, uykularından uyanmışlardır. İnşallah güzel bir sabaha merhaba demişlerdir. Güzel bir güne merhaba demişlerdir. Derdiyle yatan dermanıyla kalksın inşallah sevgili dostlarım. Evet, sizler için güzel bir kahve içtim. Ben kahve kolik olarak e, kahvemi içtim ve falımı kapattım arkadaşlar. Kolektife niyet aldım tabii ki benim tatlı abonelerime. E, niyet aldım ve fincanımı kapattım. Umarım ki bu fincanda her şey ortaya çıkar. Ne soru işareti yaptıysanız hepsi birer birer e, ortaya çıksın istiyorum. Diğer e, kahve kanalımda da söylediğim gibi keşke böyle çok büyük bir alan olmuş olsaydı da böyle kırk altı bin arkadaşımı oraya çağırsaydım, güzel bir kahve içseydik, hepiniz fincanları kapatsaydınız. Ben artık iki üç gün sonra oradan çıkardım, fallarınıza bakarak oradan çıkardım arkadaşlar. Ee, tabii ki de işin esprisi. Hepinizle zaman geçirmeyi çok seviyorum gerçekten. İyi ki varsınız. Ee, sizler sayesinde açılıyorum biraz da olsa. Evet arkadaşlar, <clears throat> açılımlarımıza dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayınız. Dilekler tutulsun benim tatlış abonelerim. Artık açıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, bu sizin fincanınız, temiz bir fincan, ferahlı bir fincan öncelikle. Ee, birazcık böyle kafanıza bir şeyler takmışsınız. Ee, onu artık parmağınıza dolamış ve kurgulamışsınız kendi kafanızca. Şimdi ben teker teker hepsini açıklayacağım. Sizler de dileklerinizde bulunun. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Arkadaşlar bakın, e, tam ortası, içiniz o kadar çok kararmış ki hanenin içerisinde e, bir anlaşmazlıklar var. Ve e, bir tartışmalar, biraz limoni, e, aranız biraz limoni eşinizle. Biraz tartışmalar var ve anlaşamadığınız bir nokta var. Ama anlaşamadığınız noktayı tatlıya bağlayacaksınız artık. Az kalmış ve tatlıya bağlayacaksınız. Siz diyorsunuz ki ak, kendisi diyor ki kara. Ee, biraz böyle çatışmalar var ne yazık ki. Ee, ama bunları yeneceksiniz, emin olabilirsiniz. Biraz böyle sıkıntılı bir dönemdesiniz ama pürüzler atlatılacak, emin olun. Evet, başınızın üzerine almış. Arkadaşlar bakın, bir kişi sizi başının üzerine almış ve resmen böyle baş tacı etmiş olarak görebilmekteyim. Sizi seven bir insan var. Bu e, partneriniz olabilir, ayrıldığınız kişi olabilir. Nasıl bir kişi derseniz böyle heybetli, e, iri yarı olan bir insan ve altı çıkmış. altı gün içerisinde arkadaşlar, altı gün içerisinde saat üçe doğru iki buçuk üçe doğru. Partnerinizden haber alacaksınız ve aldığınız bu haber sizleri çok rahatlatacak. K harfi çıkmış ismin içerisinde ya da soy isminde. Ee, şimdi şöyle, bu ex partner de olabilir. Barışma haberi alabilirsiniz ama altı gün içerisinde sevgili dostlarım. Ee, ve çok güzel bir haber alacaksınız. Emin olabilirsiniz. Ağzını açmış bir yılan sizlere zarar vermek istiyor. Etrafınızda dolanıyor, iyilikle yaklaşıyor ve kötülükle e, karşılık bulacak. Bakın, kötülük yapacak yani. Siz ona değil de o size kötülük yapacak. Yani kötülük yapmak istiyor. Beyaz tenli bir insan. Lütfen dikkat ediniz. Minyon tipli bir e, kişi diyebilirim. Oturmuş e, biraz böyle plan ve projeler doğrultusunda nasıl bir yılanlık yapsam ya da ne yaparsam bu insanı yaralayabilirim acaba diye düşünüyor ve ilişkinizle alakalı e, bir şeyler yapacak. Ve bu ilişkinizle alakalı yapacak olduğu bazı şeyler sizi yaralayacak birazcık ama o insanı ayak altına alacaksınız ve e, ilişkinizi düzene sokacaksınız, emin olabilirsiniz. Resmen bir insanın sırtındaki yükü görüyor musunuz? Ne kadar yük var sırtında. Ee, çok fazla zorlu bir dönem, çok fazla sorumluluk sahibi olan bir insan. Ee, gerek iş yerinde, gerek ailesinde, gerek çevresel olarak çok sıkıntı duyan bir insan. Ee, ve artık bir kamburu çıkmış. Bu yükler onun kamburu olmuş artık ama o kamburdan kurtulacak. Allah nasip kısmet ederse düzlük dönemine girmeye başlamış. E, hayat çarkı dönüyor ve kendisi rahatlayacak hem maddi hem manevi konularla alakalı. Sevdiğiniz kişiyle evlilik plan ve projeleri yaparken kendinizi bulacaksınız, inanamayacaksınız, e, duyduklarınıza inanamayacaksınız. Bu insanın başına taş mı düştü acaba diye düşünce yapacaksınız kendi kendinize ve e, gerçekten böyle hayaldeymişçesine, hani uyandırmayın beni bu rüyadan diyeceksiniz ama gerçekten e, bir evlilik arifesine doğru yaklaşıyorsunuz Allah nasip kısmet ederse. Sevgili dostlarım, soru işaretleri yapmışsınız ve soru işaretleriniz e, aydınlanacak. İş ile alakalı soru işaretleriniz var. Yani bu iş benim için hayırlı mı, buradan çıksam mı, başka bir iş bulabilir miyim ya da e, gibi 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 soru işaretleriniz çok fazla çıkmış arkadaşlar. Ve bu soru işaretlerinizi aydınlatacaksınız. Tertemiz bir şekilde ferah kavuşacak ve iş konularıyla alakalı tamamıyla bir oturtma. Yani e, o iş konularını oturtacaksınız tertemiz bir şekilde. Sevgili dostlarım, bir insan sizin için şöyle düşünüyor. E, çantada keklik dercesini görebiliyorum. Yani ne yaparsa yapsın dönüp dolaşacağı tek yer benim yanım. Tekrardan bana geri dönüş yapacak. Ya da ben ona hangi hatayı yaparsam yapayım, e, bu insanı geri döndüğümde beni kabul eder diyor kendisi. Resmen bakın bir oltayı e, sallamış. Bakın.
Yani bu insanın gözü dışarıda olan bir insan, nasip ve kısmetini etrafına toparlayabilen bir insan ve sizi çantada keklik olarak gören bir kişi. Ama bunu anlatacaksınız. Siz çantada keklik olmadığınızı anlatacaksınız. Bu bilecek. Ee, ondan sonra ayağını yorganına göre uzatacak. Yorgan kısaysa biraz büzüşerek yatacak ama ayağını yorganına göre uzatacak. Herkes ayağını yorganına göre uzatmak zorunda sevgili dostlarım. Siz de e, anlatacaksınız. Diyeceksiniz ki ben çantada keklik değilim. E, bir tane hatanı da siler atarım ve sizin ters yüzünüzü görecek bu insan. Evet, karmaşık bir topluluğa giriyorsunuz ve bu karmaşık topluluk sizi yoracak. Yani e, enerjisel bir şekilde yoracak. Gerçekten enerjisel bir şekilde yorulacaksınız ve orayı terk etmek sizin için daha hayırlı olacağını anlayacak ve orayı terk edeceksiniz sevgili dostlarım. Şimdi dilekler tutulsun lütfen. E, tabağımız biraz temiz çıkmış bugün. Yani e, dışarıda çok fazla konuşmalar yok. E, dedikodular bitmiş gibi görünüyor ama biter mi? Bitmez tabii ki de arkadaşlar. Bitmez. Soru işaretleriniz aydınlanacak ve dilekleriniz kabul olacak. Sevgili dostlarım, bir göz çıkmış hanenin ortasında, haneye giren çıkan bir insan ve sizi e, kıskanan bir kişi, evliliğinizi ya da e, başarılarınızı kıskanan bir insan demek istiyorum. Evet, yılan gibi insanlar var, politikacı insanlar var ama şu anlık durulmuş gibi görebilmekteyim. E, şu anda durmuşlar ama e, tekrardan başlarlar mı konuşmaya? Tabii ki de başlarlar arkadaşlar. Dedikodunun e, dedikodu bitmez. İnsanlar için eğlenceli geliyor. Öteki dünyada da eğlenceli bir şekilde gıybet yaparlar artık. Allah dillerine kuvvet versin diyelim. Evet. <clears throat> Bir emanet gelecek. Borç verdiğiniz bir emanet. Hanenin tam ortasına düşmüş ve bu emanet sizleri çok rahatlatacak, ferahlatacak e, demek istiyorum. Zaten biraz böyle e, o emaneti bekliyorsunuz. Acaba bugün mü getirecek, yarın mı getirecek, getirse bana ilaç gibi gelir gibilerinden e, konuşmalarınız var açıkçası. Ve bu konuşmaları yaptıktan sonra da biraz daralıyorsunuz açıkçası arkadaşlar. Sıkıntılar evet üst üste binmiş. Ama temiz bir e, zaman dilimine gireceksiniz. Allah nasip kısmet ederse ferahlı bir şekilde diyebilirim. Evet. Mucizeler mucizeleri kovalayacak. Adım adım e, isteklerinize yaklaşacaksınız ve sizlerin eline gelebilecek olan çok güzel mucizeleriniz var. Yani e, bu mucizeler nelerdir derseniz parayla alakalı, maddiyatla alakalı olan e, mucizeler olacak arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz zamanda, beklemediğiniz bir sırada gelecek. Tam siz her şeyden ümidi kesmişken, tam hayatınız kötüleşmişken birdenbire bir mucize olacak ve bu mucize sizlere gerçekten fırsatları getirecek. Tutun, yakalayın, çekin hayattan kendinizi. Güzel bir şekilde yolunuza devam edin lütfen.
Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Biliyorum çok güzel destekleriniz var. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yurt içi ve yurt dışı eril ve dişil tüm dostlarım, e, bireysel açılıma gelebilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı e, bireysel açılımlar yapıyorum tabii ki. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bir zamandan sonra telefonlara cevap veremeyebiliyorum. Artık böyle beynim error vermeye başlıyor. Ee, çok fazla bireysel fallardan sonra ya da mesajınız altta kalıyor olabilir. Daha sonra mutlaka dönüş yapıyorum. Yani en fazla e, sekiz dokuz saat sonra en fazla arkadaşlar, ya da bir gün sonra bilemiyorum. Yani çok e, yoğunluk dönemine girebiliyorum. Kusura bakmayın ama cevap veriyorum tabii ki. Neyse, diyeceklerim bu kadar sevgili dostlarım. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı kalın sevgili dostlarım.